Ben sadece her gün yüzümde bir gülüşle ve keyif almak üzere buraya geldiğim için çok mutluyum. Ben buraya gelirken çok eğleniyorum. Voleybol hakkında çok emeğim var ve buradaki hocalarım ve antrenörlerim sayesinde voleybolumu daha çok geliştiriyorum. Voleybolu ileri götürmeme izin veren Beşiktaş Şişli Jimnastik ve Voleybol Kulübü'ne çok teşekkür ederim.
Buranın en iyi şeyi sevdiğin şeyi arkadaşlarınla yapabilmektir. Yol boyunca sana yardım eden inanılmaz antrenörler. Takım birliği yapmaya motive eden, onunla oynamak için fevkalade bir grup var.
Ben Alp Kaan, voleybol antrenörüyüm. Beşiktaş Şişli Voleybol ve Jimnastik Kulübü'nde başlangıç, orta ve ileri seviyede voleybol eğitimleri vermekteyim. Tüm emeğimiz ve gayretimizle geleceğin sporcuların bu çatı altında yetişeceğine inanıyoruz.